Ah, bir rüya gördüm, kolum çok uzundu. Hayır.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz gibi kolumuz upuzun, böyle bir sağ kolumuza bir şey olmuş yani. Rüyada uzundu ama gerçekte de uzun.
Gel bir tokalaşalım. Gel.
Hadi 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 hadi, tutturamıyorum tutturamıyorum.
Gel bir tokalaşalım. Uzat, uzat eli, uzat eli bir tokalaş.
<laughs> Canlar, parkurlar da bu uzun kolumuzda geçebileceğimiz şekilde dizayn edilmiş.
Bu ne ya?
Hızlıca başlıyoruz. Yani parkurlarda kolumuzu kullanacağız. Şimdi bazı yerlerde bize öğretecek. Mesela şöyle göstereyim canlara düşmez pahasına. Gördün mü? Kolum bizi tuttu.
Aa!
Bu kolumuz bizim bazı yerlerde geçmemize yardım ediyor.
Ay!
<laughs>
Ay ben böyle çıldırırım ama düşeceğiz diye.
Ya mesela bak buradan atlayamıyoruz.
Hayır.
Ama kolumuz tutuyor bizi. Yani yeterli atlama mesafemiz yok.
Aa!
Aslında çok güzel bir olay canlar. Bazen zorlaşacak, bazen kolay hale gelecek. Mesela gördün mü?
Kolumuz böyle gidiyor.
<laughs> Çok eğlenceli. Shift'e basarak ayrıca bu oyunda hızlı koşabiliyoruz canlar. Hayır, hayır.
Hayır hayır, tutamadın.
Atlayamadım, atlayamadım.
Kolumuz böyle ayrıldı yalnız.
Kolumuz böyle ayrıldı değil mi?
Böyle ayrıldı. Gitti.
Bak görüyor musun ne kadar kolay kolumla.
Ne kadar kolay kolunla.
Demek uzun kolumuz olsa parkurları kolay atlayacağız.
Ya düştük. Ya çok derken düştük ya, konuşturamıyorum.
Bazen avantaj, bazen dezavantaj. Mesela şu an çok dezavantaj oldu.
Ay. Ay geçemiyoruz.
Şurada avantaj. Ay.
Hayır tut. Tut onu tut.
Ucuna denk gelirse olmuyor canlar.
Hayır tut orayı.
Böyle böyle kuvvet alacak kadar.
Bu tarafta ya gidecek yer mi var? Niye atlıyorsun?
Yanlış yerden gittim, yanlış yerden gittim.
Neden atlıyorsun? Sana demezler mi buradan buraya atlanmaz?
Çok zor. Buraya bir kendimi güvene alabilir miyim? Buraya kolum. Canım kolum, uzun kolum. Bu tarafa.
Ay!
<laughs> Ucu ucuna değer.
Ya var ya, ben düşecek zannediyorum. Hayır hayır hayır.
Kol farkıyla tutmuştum ama canlar, uzun kol hem zor hem kolay. Mesela burayı normal...
Ya burası, yani burası çok zor. Biliyorsunuz. <laughs>
Burası çok zor olmuş canlar gerçekten. Burayı böyle böyle geçeceğiz.
Burası çok zor.
Böyle böyle kolum. Öp.
Kol.
Canım kolum. Kolum kolum.
Hayır hayır. Hayır hayır.
<laughs> Canlar, uzun kollu oynaması gerçekten çok zor olmuş. İnanılmaz zor olmuş.
Yani ama yani bunun bizi kolaylaştırması gerekmiyor mu?
Bazen kolaylaştırıyor, bazen zorlaştırıyor.
Oyunu
Mesela burada kolay gibi.
daha zor bir hale getiriyor.
Hayır.
Ya çıldıracağım, tut şurayı artık.
Çok zor. Canlar, kolumuzun bu şekilde olması hem oyunu kolay hale getirmiş hem de zor hale getirmiş. Gerçekten zorlaşıyor bazı parkurlar.
Ya ben burayı geçene kadar çıldıracağım.
Bak bak bak. Oley!
Düşebiliriz. Bak düşebiliriz, çok dikkatli ol.
Oley!
Hayır tut tut tut.
Tutundum, tutundum. Ah, ne diyor? Uzun atlayarak canlar şeye... Aa, buralar kollarım tutmuyormuş.
Aa!
Oralar hayalet şeymiş ama üstüne basabiliyormuşum sanırım. Bir dakika bak, teyit edeceğim.
Nasıl yani?
Buraya kolum takılıyor, üstüne basabiliyorum. Ama kolum değdiği zaman olmuyor.
He, kol tutmuyor ama üstünde durabiliyoruz.
Aynen, aynen. Canlar o şey görseller, mesela şu sol taraftakine dediğim gibi ikisinin de üzerinde durabiliyorum ama bu sol taraftaki gölgeli olanda kolum durmuyor.
Vay. Ah. Aa, sen şurayı tut, boş ver geçtiğin yerleri.
Çok zor, çok zor, çok zor canlar. Oley!
Ya var ya, tamam sakiniz.
Sakin sakin daha kolay.
Sakiniz.
Sakin sakin daha kolaydı aslında.
Ya sakin olamıyorum.
Sakin olamazsın, çok zor.
Olamıyorum.
Sakin olamazsın, gerçekten çok zor çünkü. Bak bak, adamlar parkur yapmış ama çok zor yapmışlar.
Ya. Bu nasıl bir parkur?
<laughs> Canlar, kırmızılara değdiğimiz zaman bak kolumuz değebiliyor anladığım üzere.
<laughs> Hayır.
Kırmızılara kolumuz değebiliyor ama kendimiz değmemeliyiz.
Aa, anladım.
Anladın mı? Yani vücudumuz değdiği zaman yanıyoruz ama kolumuz değdiği zaman yanmıyoruz.
Ay. Ay ay. Ay.
Ya değmemem lazım.
Ay yanacağız.
Kolum, kolum, canım kolum, sen değ ama ben değmeyeyim.
Ay.
Hayır, çok zor.
Hayır. Aa, arkadaki abi de geçti.
Ama bu hepsi kolun da değse yanıyorsun, kendin de değsen yanıyorsun.
Aa.
Maviler var ya, koyu maviler.
Aa.
Kolun da değmeyecek, sen de değmeyeceksin. Şu an sağa sol yaparsam direkt kolum çarpacak.
Aa.
İnanılmaz zor olmuş. Burada zıplayamam.
Burak.
Burada sadece yürüyebilirim. Şuraya zıplayabilirim.
Kol tutmuyor.
Burada tutuyor. Burada tutmuyor.
Kol tutmuyor.
Burada tutuyor. Burada tutmuyor.
<gasps> Nasıl geçeceğiz?
Kırmızılara kolum değebiliyordu. Şöyle.
Hayır. Hayır.
Şöyle. Nasıl geçeceğim ben buradan?
Zıplasak?
Oley!
Hayır.
Çok güzel.
Oha. Oha.
Çok güzel. Çok güzel.
Wow, çok iyi.
Böyle yandan yandan gidebilir miyim? Yandan yandan.
Yandan çık kız, şöyle çıksın şurada.
Oley!
Ne yapıyorsun ya?
Kırmızılara değince yanıyormuşuz. Biliyordum zaten.
Ya bunu zaten biliyordun.
<laughs>
Niye atıyorsun kendini aşağı?
Canlar, uzun kol çok zor olmuş. Kırmızı yok, kolun değince yanmıyorsun. Yok, kırmızıya bir şey olunca yapamıyorum ki aynısını.
Aa bak bu hareket iyi. Yandan dön.
Oley!
Evet bak.
Güzel güzel geçtim. Şansa geçtim.
Bu ne? Bu kaydırıyor.
Kaydırıyor. Aynen, hareket ettirecek canlar.
Hayır.
Oley.
Hayır.
Oley, ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım.
Hayır.
Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nereye gittik?
Ben bunu yaparım. Bir yere gitmedik.
Neredeyiz?
Bir yere gitmedik. Çok güzel geçtik.
Neredeyiz şu an?
Mükemmel geçtik. Aa, mavilere kolum da değmemesi lazım.
Oo, hiçbir yer.
Şöyle kolumu. Ama bir dakika. Şöyle.
Hayır.
Şöyle. Hop.
Hayır.
Hayır.
Hayır, dikkatli olmalısın dostum.
Çok zor.
Hayır.
Bura hızlandıracak.
Oo, fırlatacak seni.
Oley.
Hayır.
Yapamadım. Yapamadım.
Hayır. Olmadı.
Zormuş. Bu zormuş. Bak.
Hadi.
Oley.
Huh. İyi geçtik, tamam.
Güzel güzel.
Eyvahlar olsun.
Mavilere basamıyorum. Kırmızılara basabiliyorum. Ha, kırmızılara hiçbirine basamıyorum.
Hayır.
Sadece beyazlara basabiliyorum ve gölgelere basabiliyorum.
Sadece beyazlara.
Kırmızılara kolum değebiliyor sadece. Kafamız çok karıştı canlar ya.
Aynen. Ya var ya, kırmızı, mavi, beyaz falan derken oha.
Güzel güzel, alıştım ben burayı geçmeye.
<laughs>
Şuraya kolumu tutturursam çok güzel.
Evet. Bunlar? Bu şimdi yıkılıyor.
Eriyor bunlar. Eriyorlar.
Yıkılıyorsun Fuat abi.
Buralar yıkılıyor. Kumlar dokunduğum anda erimeye başlıyor. Bunlar hareket ediyor. Çok güzel.
Evet.
Hobidik.
Hadi gidelim.
Atladık canlar. Bura kolaymış. Dönenleri falan da var. Parkur inanılmaz zor olmuş biliyor musun?
Hadi gidelim karakola, merkeze.
Dönder dostum. Burada bir de kırmızı hareket ediyor. Hop.
Atla. Öbür ya.
Ucu ucuna ama biliyor musun? Diğer taraf daha zor olacak. Çünkü şu kolumu değdirmeden geçmem lazım.
Ya. Au.
Bak kumlar da çok hızlı bir şekilde eriyor.
Eyvahlar olsun.
Kolum
Kolun çarptı ya.
kenara sürttü ama en fazla toz olması lazım.
Yani hayır, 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 hayır.
<laughs> Kolum çarpsa gidecektim.
Basamazsın.
Kumlardan gideceğim. Riskli olsun.
Kumlardan niye gidiyorsun ya?
Risk almak istiyorum.
Ya var ya.
<laughs> Çok eğlenceli oldu.
Düşecek.
Yeşiller ne yapıyor?
Ne yapıyor yeşiller?
Trambolin etkisi yaratıyormuş. Zıplatıyormuş.
Oo çok iyi. Çok iyi dostum.
Hayır.
Hadi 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 öbür tarafa.
Zıplayacağım.
Ya öbür taraftan koldan tutsana.
Kolum da zıplıyor yalnız, biliyor musun?
Ne yapacak?
Kolum da zıplıyor.
Senden ayrı mı gidecek?
Hayır, anahtarları açmam gerekiyormuş. Bak açtım, sarılar açıldı. Ah, sarılar kapandı.
Aa, sarılar gitti.
Şimdi nasıl geçeceğim?
Sarıyı kapatmaman lazım.
Checkpoint'e dokunursan reset olacak diyor. Ay, sadece yeşile dokunacakmışım.
Heh.
Anladım şimdi.
Yeşil mi?
Yeşil diyorum kırmızıya.
<laughs>
Kolumla kırmızıyı aldım.
Ben şeyim, iptalim.
Peki burayı nasıl alacağım? Kolumla mı dokunacağım?
Evet, kolun giriyor içine.
Dokun. <laughs> Maviyi de açtık canlar. Böyle böyle anahtar koymuşlar.
Woohoo.
Bayağı eğlenceli. Şu an turuncu lazım.
Bay, aynen hiç Roblox video böyle bir Roblox şeyi gördün mü?
Ama turuncu yok. Sen Roblox'u söyleyemedin mi?
<laughs>
Roblox'u <laughs> geçiştiriyorsun.
Aynen konuşuyor.
Bunların arasında değil mi anahtar?
Aa hayır buradaymış. Böyle bir video gördünüz mü diyecektim canlar, diyemedim.
Ay, çok eğlenceliymiş canlar ama şöyle bir şey var.
Evet.
Hangisi? Hızlanma.
Daha biri geliyor arkada böyle geliyor.
Zıplama mı?
Ne yaptın abi?
Zıplama alayım ya. Hızlandırma mı alayım? Zıplama mı alayım?
Ya hızlandırma alma, zıpla bence.
Öyle mi diyorsun? Zıplamayı aldım.
Ne aldın? Tamam.
Zıplamayı aldım. Oley! Hani hızlanıyorduk?
Düştü.
Hani zıplıyorduk?
Zıplamayı aldık. Bir de hızlandırmayı dene. Allah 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 Allah.
Oley!
Yine düştük biz.
Olmadı. Sanırım shift'le zıplamam gerekiyor. Kendim de hızlanacağım biraz.
Allah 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 Allah.
Burası zormuş canlar ya. Bak şuradan gerileceğim, hızlanacağım şimdi. La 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 la.
Allah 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 Allah.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet. Evet. Ama bunlar ne işe yarıyor? Düşüyor mu?
Bunlar bir işe yaramıyor.
Ne oluyor?
Sanırım durmak zor oluyor bunlarda. Buz ya bunlar.
Aa, kayıyorsun Fuat abi.
Şimdi kırmızıları açmam lazım. Kırmızılara gideceğim ama düşmeden gideceğim.
Aa, hayır. Hayır gidiyorsun.
Al dostum kırmızıyı.
Al dostum.
Sarıyı al şimdi de. Çok güzel, çok güzel. Aldın mı sarıyı? Kolumla aldım, kolumla.
Alamadın. Şöyle bir çat yap şöyle.
Çat diye aldım.
Çat düşüyorsun.
Çok zor, çok zor. Kumlar eriyecek. Önce sarı, sonra kırmızılar alacağım. Önce sarı, önce sarı, önce sarı.
Eyvallah olsun. Ay bu nasıl bir gidiş yöntemi?
Gidiş yöntemi çok sıkıntılı. Şimdi kırmızı anahtarı alıp geçmem lazım.
Ay.
Şu taraftan değil, bu taraftan gitmem lazım. Yoksa kendi yolumu kapatırım.
Düşeceğiz. Ağlamak istiyorum.
Düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Güzel canlar.
Bu ne ya?
Kırmızı da açtık. Bu geri geri gidiyor.
Ay bu geri gidiyor. Geri gidiyor.
Bu parkur bitmiyor sanırım, biliyor musun? İnanılmaz uzun.
Öyle mi? Sonsuza kadar gidiyor mu?
Sonsuza kadar devam eden bir parkur yapmışlar sanırım.
Ya biz böyle de yani böyle de bilemiyorum yani.
Sonunu görmedim.
Böyle de yapılmaz ki.
Bu tarafa gitmeye gerek var mı? Hayır, hızlandırma falan istemiyor. Ay!
Hayır! Hayır tut! Tut onu!
Tuttum, tuttum. Şuna yanıyor muyduk?
Kırmızı da yanıyorsun. Dokunma!
Dokunmayın, çok fenayım.
Dokunma! Benim kırmızı çubuğuma dokunma doktor.
<laughs> Canlar şöyle gideceğim, zıplayacağım sonra. Güzel güzel. Buradan zıplayarak geçeceğim.
Doing. Kolay oldu bu.
Bu bitmiyor biliyor musun?
Bu kolay oldu. Yönlerini biz mi seçiyoruz? Bu oyun böyle mi gidiyor ya? Biz bence alman gerekiyor.
Yeşil almam gerekiyor mu sence?
Araya girmen lazım.
Ne oldu?
Aldım. Kırmızıyı alacağım. Kırmızı yok ama.
Ne oldu? Kırmızı.
Kırmızı yok. Mavi de alayım.
Mavi aldık. Ne oldu?
Kırmızıyı göremedim ben canlar. Siz gördünüz mü?
Ay gidiyor.
Alamıyorum.
Biz gidiyoruz. Bu gidiyor. Biz gidiyoruz. Bu gidiyor. Yeter. Al.
Güzel güzel. Çekil dostum.
Bu tarafa çarptık.
Aa, şey yok.
Kırmızı yok işte.
Kırmızı yok. Kırmızı nerede?
Nerede? Oo, te başta kalmış.
Nerede kalmış?
En başta kalmış. Koş geri git.
Orada kırmızı mı varmış?
Evet.
Orayı görmedim canlar. Hızlı bir şekilde kırmızıyı alacağız.
Aa, evet bura güzel ya. Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Burayı da açalım da en azından. Daha sonrasında ne var bakalım canlar. Hop boing boing boing.
Oh oh oh. Ay ya tam ortasına nasıl düşebiliyorsun? Tam ortasına nasıl düşebiliyorsun?
Kapandı hepsi tekrardan. Canlar bu bayağı bir devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü oynasak da bunun sonu gelmeyecek. Devamını getirmemizi istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.